iki bin on dokuz yılını geride bıraktığımız saatlerde yeni bir yıl için tüm güzel umutlarımızla yeni dilekler diledik. Yeni yıl için hedefler koyduk ve doyasıya eğlendik yeni bir yıla girerken. Hayaller kurduk yeni bir yıl için. Kimi için yeni bir ev, kimisi için yeni bir araba veya bazısı için de hayatının standartlarını daha üst seviyeye çıkaracak iyi bir maaş. Farklı dileklerimiz de olsa her bir insan için ortak dileğimiz yeni bir yılın herkes için daha güzel olmasıydı ama olmadı. Hem ülkemizde hem de dünyada pek çok felakete ve can kayıplarına şahit olduk. Şimdi önce iki bin yirmi yılının ilk dört ayında yurdumuzda ve dünyada neler yaşandı kısaca bunlara bakalım. iki bin yirmi yılının ilk günlerinde yani üç Ocak gününde dünya yeni bir suikaste sahne oldu. Amerika Birleşik Devletleri İran Devrim Muhafızları Ordusu lideri Kasım Süleymani'yi suikast sonucu öldürdüğünü açıkladı. Bu olay sonrası İran'da üç gün yas ilan edilirken Kasım Süleymani'nin cenaze töreninde elliyi aşkın kişi yaşamını yitirdi. Yine bir diğer ölümlü olay İran, Ukrayna Hava Yolları'na ait yolcu uçağını vurdu ve içinde yüz yetmiş altı kişi yaşamını yitirdi. on bir Ocak gününe geldiğimizde ülkemizde Marmara Denizi'nde Silivri açıklarında dört nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu deprem büyük bir tedirginliğe yol açtı. iki bin yirmi yılının Ocak ayında dünyada tartışmasız en çok konuşulan olaylardan birisi Avustralya'da çıkan ve kontrol altına alınamayan yangınlar oldu. Çıkan alevler sonucu yirmi beş kişi yaşamını yitirdi ve sekiz milyar hektarlık alansa kül oldu. yirmi dört Ocak gününe geldiğimizde ülkemiz deprem kuşağı olduğuna dair gerçeği bir kez daha hatırladı. Merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremde kırk bir kişi yaşamını yitirdi. Arama kurtarma çalışmaları sonucunda da enkaz altından kırk beş kişi kurtarıldı. Binalar kullanılamaz hale geldi. Birçok sivil toplum kuruluşu da Elazığ'daki depremzedelere yardım için adeta seferber oldu. Ve dünyada yankı uyandıran olaylardan bir diğeri de Kobe Bryant'ın ölümü. Ünlü N B A yıldızı yirmi Ocak tarihinde helikopter kazası sonucu ölmesi nedeniyle spor camiası adeta yasa boğuldu. Bryant ve on üç yaşındaki kızı Gianna Maria ile birlikte helikopterde bulunan dokuz kişi kurtarılamadı. kırk bir yaşındaki efsanevi yıldız oyuncu Los Angeles Lakers'ta yirmi sene forma giymişti. Türkiye'nin yüreğini yakan bir başka afet haberi ise Van'dan geldi. Van Bahçesaray Karayolu'nda beş Şubat günü düşen çığda iki kişiyi kurtarmak için arama kurtarma çalışmalarının olay yerine intikal etmesiyle birlikte burada tam kırk bir kişi hayatını kaybetti.
Ve Türkiye'yi yasa boğan bir diğer olay Suriye'den geldi. Suriye'nin idlib kentinde hain saldırı sonucu otuz dört askerimiz şehit oldu. Ve sonrasında Türkiye Suriyeli mültecilerin Avrupa'ya gitmesi için sınır kapılarını açtı. Suriyeli, İranlı, Iraklı ve Afgan göçmenler Avrupa'ya geçmek için Edirne sınır kapısına doğru yürüyüşe geçti. Ancak Yunanistan güvenlik güçlerinin mültecilere zor kullanması sonucunda sınırlar mültecilerin dramına sahne oldu. Ve iki bin yirminin tartışmasız en çok konuşulan konularından bir tanesi Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktığı söylenen koronavirüs salgını. Tüm dünyaya yayıldı, yirmi beş binden fazla kişinin ölümüne yol açtı ve yetmiş beş binden fazla kişi ise enfekte oldu. Gün geçtikçe Türkiye'de ve dünyada koronavirüs salgını nedeniyle insanlar ölmeye devam ediyor. iki bin yirmi yılının ilk dört ayında meydana gelen bu olaylar daha neler göreceğiz, iki bin yirmi yılında daha neler yaşayacağız sorularını akıllara getiriyor. Bu noktada dünyaca ünlü kahinler iki bin yirmi yılının bir dönüm noktası olduğuna ve dünyada artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağına işaret ediyor. Bizler de kahinler iki bin yirmi yılı için neler tahmin etti, bunlara bakalım dedik ve kahinlerin iki bin yirmi yılı tahminlerini derledik.
Paranormal yeteneklere sahip olduğu düşünülen Baba Vanga'nın iki bin yirmi yılı için kehanetleri korkutucu. Bulgar kahin Baba Vanga, Balkanların Nostradamus'u olarak biliniyor. bin dokuz yüz on birde doğan Baba Vanga, bin dokuz yüz doksan altı yılında hayatını kaybetmişti. Popüler kültüre etkisi ise ölümünden sonra gerçekleşti. on dört yıldır mutlaka onun yıllık kehanetlerine denk geliyoruz. Daha önce on bir Eylül saldırılarını ve Brexit sürecini yıllar önce bildiği öne sürüldü. Koronavirüsü de yıllar önce bildiği iddia ediliyor. Bu iddianın sahibi ölmeden önce Baba Vanga ile tanışan Bulgar sporcu Stefana Robeva'dan. Robeva sosyal medya hesabından şunları söyledi. Baba Vanga onu yıllar önce ziyaret ettiğimde bana korona hepimizin üzerinde olacak demişti. O zaman ne demek istediğini anlamamıştım. Korona kelimesi Bulgarca'da koruma anlamına geliyordu. Bütün ülkelerin Rusya'nın koruması altında olacağını söylemek istediğini sandım. Şimdi durumu anladım. İlerleyen yıllar için Baba Vanga'nın kehanetleri şöyle. iki bin yirmi üç yılında yerkürenin yörüngesinde belli belirsiz bir değişiklik yaşanacak. iki bin yirmi beşte Avrupa'da çok az insan yaşıyor olacak. iki bin yirmi sekize gelindiğinde yeni bir enerji çeşidi bulunacak. iki bin otuz üç yılında ise kutuplardaki buzullar eridikçe yerkürenin su seviyesi artacak. Peki gelmiş geçmiş en büyük kahin olarak anılan Nostradamus neler söylüyor?
Öncelikle Nostradamus iki bin yirmi yılında büyük depremlerin yaşanacağını öngörüyor. Nostradamus iki bin yirmi yılı için küresel bir ekonomik krizinde yaşanacağını söylüyor ve dünyanın ekonomik durgunluğa gireceğini öngörüyor. Nostradamus'un en tartışmalı tahminlerinden biri suikast ve ölüm hakkında. Çünkü Nostradamus tahminlerinde Amerika'daki önemli dünya liderlerinden birinin ölümünden bahsediyor. Ve Nostradamus, Trump'ın bu yıl çok zorlu bir yıl geçireceğini söylüyor. Nostradamus'a göre iki bin yirmi yılında iki güç arasında şiddetli bir çatışma yaşanacak. Bunun da Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'le yaşadığı gergin bir ilişki hakkında olduğu düşünülüyor. Ve iki bin yirmi yılında Putin'i büyük bir tehlikenin beklediğini söylüyor. iki bin yirmide Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e karşı bir suikast girişimi yapılabilir diyor Nostradamus. Nostradamus kehanetlerinde tehdidin ülke içinden de gelebileceğini iddia etti ve bu yıl Rusya'ya dev bir asteroidin düşeceğini de söylüyor. Nostradamus'un gerçekleşen kehanetleri neler? Nostradamus atom bombası, Hitler'i, on bir Eylül saldırılarını, Donald Trump'ın da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilmesini öngördü.
iki bin yirmi yılında yaşanan olayları ve kehanetleri aktarmaya çalıştık. Bu ve bunun gibi konularda video çekmemizi istiyorsanız yorumlar bölümüne yorumunuzu bırakabilirsiniz ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.